Evet değerli takipçiler, bugün Samsung Inverter model bir buzdolabını inverter özelliğinden, motor özelliğinden kurtarıp normal on-off motor özelliğine ulaştıracağız. Bunun için de yardımcı aparatımız olan bir elektronik devre ile bu işi tamamlayacağız. Atalay abimizin evinde şu an bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü cihazın motoru kompresörü kafa titretiyordu. İstersen bana tut abi. Evet.
Cihaz çalışıyor ama soğutmuyor. Belli bir süre çalışıyor.
Evet.
Sadece motor çalışıyor. Elektrik tüketiyor ama soğutma işlemi sıfırdı.
Evet.
O yüzden sağ olsun kardeşimiz geldi. Bize böyle bir formülü sundu. İnşallah bundan sonra da çok memnun kalacağız. Sizlere de tavsiye edeceğiz.
Evet. Bana tutar mısın? Şey yapalım. İstersen videoyu keselim. Arkadaşlar videonun devamında kompresörü, tabii şu uçları görüyorsunuz. Bu uçlarla destekleyeceğiz. Yine aynı şekilde kompresöre giden buradan 220 alıp kartı besleyeceğiz. Daha sonra kompresöre giden uçlarımızı arkadaşlar, şu uçlarımızı iki tane olarak belirleyip motor ucundan vereceğiz. Sonra da motorumuzu takacağız ve taktıktan sonra çalıştıracağız, soğutmasına bakacağız. O aşamada tekrar video atacağız. Size çalışma hastalığını göstereceğiz arkadaşlar.
Değerli takipçiler, gördüğünüz üzere bağlantı şemamızı tamamladık. Son kontrolleri de huzurlarınızda yapıyoruz. Birazdan makinamıza enerjimizi vereceğiz. Gördüğünüz gibi dolabımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Soğutma sistemi de çok güzel, müşterimize hayırlı olsun. Sizin de bu tarz arızalarınız mevcut ise bizlere aşağıdaki iletişim numarasından ulaşabilirsiniz.